Merhaba dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugünkü videom kabuksuz Artemia nasıl olur, nasıl hazırlanır diye size bir video çekeyim dedim arkadaşlar. Arkadaşlar Artemia burada isim vermiyorum. Hani sonradan YouTube'a attı, hani bu videoyu atınca, yayınlayınca şey hakkı olmasın diye isim vermiyorum. Reklam olmasın diye, sonradan sıkıntı yaşamayalım diye isim vermiyorum ama özelden mesaj olarak ismini söyleyebilirim. Arkadaşlar kabuksuz Artemia şöyle göstereyim size. Sadece bakın. Şurayı okutayım size. Tamamen kabuksuz bir Artemia. Şöyle kabuksuz Artemia. Yani dostlarım, alacağımız Artemia kabuksuz Artemia. Diğer Artemialarla alakası, onlar kabuksuz olduğu için onlar çıkması için işlemi gerektiriyor. Mesela hani suya koyup akvaryum sıcaklığına hafif havayla çıkması için ayrı bir işlem gerekiyor. Bu kabuksuz Artemia ise arkadaşlar sadece şöyle göstereyim. Akvaryum suyunu ekliyorsunuz. Bu akvaryum suyunu ekliyorsunuz arkadaşlar. Bir çay kaşığı, yarım çay kaşığı da olabilir. Balık sayısına göre değişir. Bunu ekledikten sonra böyle karıştırıyorsunuz. Böyle karıştırdıktan sonra arkadaşlar 5 dakika bekletiyoruz. Bu şu anda 5 dakika beklemiş bir bardak. Hani videodan önce hazırladım. Şimdi size yakından göstereceğim. Bakın arkadaşlar böyle dibe çöküyor. Bakın. Böyle dibe çöküyor. 5 dakika bekledikten sonra arkadaşlar 5 dakika bekledikten sonra bu ürünü, bu Artemia'yı akvaryumumuza dökebilirsiniz. Balıklarımız afiyetle yer. Hazırlanışını şöyle bir daha anlatayım. İşte arkadaşlar <clears throat> yine akvaryum suyu. Size hazırlanma şeklini anlatayım. Bakın. Akvaryum suyuna böyle bakın. Artemia'nın size göstereyim nasıl bir Artemia olduğunu size gösteriyorum şu anda. Görüyorsunuz. Artemia'nın nasıl olduğunu size gösteriyorum. Böyle toz şeklinde oluyor arkadaşlar. İşte bunu aldık. Hani ölçüyü de gösterdim. Akvaryum bardağa döküyoruz. Akvaryumdan aldığımız suyu ekliyoruz. Böyle güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar. Böyle güzelce karıştırıyoruz.
Karıştırdıktan sonra 5 dakika bekledikten sonra şu kıvama geliyor. Bakın şu kıvama geliyor arkadaşlar. Tamamen bu kıvama geldikten sonra akvaryumdaki balıklarımıza döküyoruz. Gerçekten bu kadar yani. Dediğim gibi arkadaşlar normal tüm balıklarda kullanabilirsiniz. Ben diskuslarda, diskus yavrularımda da kullandım. Hiçbir sıkıntı yaşamadım şimdiye kadar. Gerçekten çok güzel bir balıkları için hani hem kolay işlevi hem de nasıl diyeyim, her yavru döneminde olsun, normal ana tankta olsun kullandığım bir ürün. Ürünün ismini vermiyorum ama yorumlar kısmında ya da özelden bilgi veririm. Diğer Artemia ile arasındaki fark, diğer Artemia tabii daha iyi. Çünkü onun çıkma işlemi olsun, bayağı yavrulama olayı olsun, bayağı çok farklı oluyor. O yüzden o Artemia ile bunun arasında fark var arkadaşlar. Bu bir gerçek. Ama bu da işinizi görür. Bu da normal ana yavru yeminden daha iyidir bence. Daha iyi. Ben bunu çok hani besledim. Yavru döneminde de çok besledim arkadaşlar. Güzel sonuçlar aldık. O yüzden sormak istediğiniz hani bir şey olursa bu videonun altına yorum yaparsınız. Her şey için çok teşekkür ediyorum. Her şey çok yolunda. Güzel ilerliyoruz. Her videoda bunu bahsediyorum ama her videoda da size teşekkür etmek istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.